Merhaba. Evet, prensesimiz burada yatıyor. Bu odayı kısmet olursa bu hafta iyice toparlayacağım. Bugün ciddi bir temizlik yapma planındayım. Ve tombiğimiz de burada yatıyor. <laughs> Anam, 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 sen ne tatlı şeysin. Diğer kedilerin hepsi dışarıda şu an. Yonca da biraz geç geldi. Sanki bana dargın gibi pas vermiyor. Oysa gece gelirken beni yolda karşıladı. <clears throat> Ve eve kadar refakat etti ama evde durmak istemedi. Bir şeyler de yemedi. Sanki ben sana kırıldım der gibi bir havası var. Bu arada diğerleri de buradaymış. Bunları yeni fark ediyorum. Herkes bir kenara kıvrılmış uyuyor. Yukarıyı da toparlamam gerekecek. Biri de yatakta. <laughs> O kadar şey değillermiş yani. Şimdi şu halde yavrular buradaysa pencereyi kapatıp kaloriferi açabilirim. Hava biraz serinledi. Yağmur geliyor. Bugün çamaşırları yıkadım. Yağmur yağmadan kuruyabildikleri kadar kurumalarını umuyorum. İçlerinde kurumayacak bir mont var. Hemen kurumayacak. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Niye miyav miyav diyorsun sen? Sen niye miyav miyav diyorsun? Prensesim benim. Ha? Prensesim benim. Güzel prensesim benim. Cici prensesim benim. Hemen tüylerin uçuşmaya başladı. Evet, kaloriferi yakalım. Kediler sürekli yiyecek bir şeyler istiyorlar. Verdim dedim. Geri çekiliyorlar. Aslında aç değiller. Çünkü sabah onlara yiyecek verdim. Akşama kadar bir şey vermek istemiyorum. Evet, kaloriferimizi de yaktığımıza göre evimiz yeterince ısınacak demektir. Temizlik işini biraz daha geciktirmek istiyorum. 1-2 saat sonra başlayacağım. Yorgunluğu daha yeni yeni atıyorum. Epey bir işimiz olacak gibi görünüyor. Evet.
Yamyam'ın durumundan bahsedeyim biraz. Et suyum bitti. Ona bugün sadece süt verdim. Sütü rahatlıkla içebiliyor artık. Süt içmesi beni rahatlatıyor çünkü sıvıya ihtiyacı var. Ve aynı zamanda gıda olarak da ona faydası olacak. Bugün alışverişe de gideceğim. Ekmeğimi almam gerekiyor. Kedilere ciğer almam gerekiyor. Hı? Tombik. Tombiyim benim, güzel tombiyim benim. Sen ne şeker şeysin lan, sen ne şeker şeysin. Ne kadar nazlısınız siz. Siz ne kadar nazlısınız. <laughs> Diğer kediler kadar şey davranmıyorlar, atak davranmıyorlar. Oo, evin her tarafı kedi tüyü. Harbi harbi çok ciddi bir temizlik yapmak istiyorum. Bu kedi tüyünden kurtulmam kolay olmayacak. Bu da gülü sevenin dikenine katlanması gibi bir durum. Evet. Yamyamın çekip gitmesi hoşuma gitmedi. Az önce içerideydi. Dışarıda çocuklar pencere önüne gelince onlardan ürküp kaçtı. Çok ürküyor. İnanılmaz ürküyor. Yamyama elimi değemediğim için de ona fazla bir faydam olmuyor. Dolayısıyla böyle süttü, et suyuydu falan bunlarla şey yapıyorum. Bu arada şeyi sevmedi. Mayonezi sevmedi. Bir miktar mayonez verdim ama mayonezden hoşlanmadı. Diğer kediler de yemedi. O enteresan. Ben mayonezden hoşlanacağını ve bol bol mayonez vereceğimi falan düşünüyordum. İçinde yağ ve yumurta var. Dolayısıyla mayonezin onun belli ihtiyaçlarını karşılayacağını umuyordum. Böyle olmayacak anlaşılan. Yumurtayı sevmiyorlar. Eğer yumurtayı sevmiş olsalar ara ara yumurta kırar verirdim onlara ama bunu pek severek yedikleri bir şey olmadığı için yapamıyorum. Evet, Tombik gene yerine geçti, yatıyor. Bizim kızımız da dışarıyı seyretme derdinde.
Umarım yağmur hemen yağmaz. Bu arada pencerelerim baya baya kirlenmiş. Bahara kadar fazla bir şey yapamayacağım. İki nedenle yapamayacağım. Bir, komşum penceremin önüne odun yığdı. Zaman zaman kesip yakıyor. Bahara kadar o yığın çoktan tükenmiş olur diye umuyorum. Bu da beni rahatlatacak bir iş yaparken. Böylece güzel bir temizlik yapma fırsatım olur. Evet. Miau. Seni sevmez miyim ben? Miau. Kızım. Benim güzel kızım. Benim prensesim. Evet. Evdeki hesaplar çarşıya uymuyor. Kedileri birer birer götürüp kısırlaştırmak istiyorum ama bunun da bir maliyeti olacak. Şu sıra bu maliyeti karşılayabilir miyim? Bundan pek emin değilim. Biraz daha erteleyeceğiz. Öyle görünüyor. Evet. Özellikle Yonga'da ve Neferkiki'yi kısırlaştırmam gerekiyor ki böyle dışarı kaçmaları çok hoşuma gitmiyor. Aksi takdirde bebişleri olduğunda onları dışarıda bırakmam gerekecek. Bu da çok istediğim bir şey değil. O bebişlerin başına ne geleceğini bilmiyorum. Öncelikle Yonga'da ve Neferkiki. Sonra da diğer yavrular kısırlaştırılacak. He? Kızım. Benim güzel kızım, benim prensesim, prensesim. Anam, anam, sen ne tatlı şeysin lan. Mır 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 mır. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Yorgunluğu yeni yeni atıyorum. Söylediğim gibi 1-2 saat sonra ciddi bir temizlik faslına başlayacağım. Bunun için bekliyorum. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın.